Bahar, hangisi güzel sence? Bahar baksana burada da su pompaları var. Nasıl, bu güzel mi?
Anne ama bu da yürür herhalde.
Ne?
Bu da yürür herhalde.
Baksana. Dur bakayım. Onu da koy bakalım başka var mı? Dur. Bahar baksana şurada daha değişikleri de varmış. Bahar. Baksana. Bahar burada da var. Ne buldun? Geliyorum dur. Ama anneciğim sen buna sığmazsın ki, bu büyükler için değil, küçükler için anneciğim. Baksana Bahar. Baksana gel bak, burada daha bir sürü şeyler var. Deniz kovası var ama çok büyük Bahar bu deniz kovası. Anneciğim o çalıştırma onu, çalıştırma. Bize kızarlar, bırakır mısın? Bırak anneciğim.
Öyle.
Bırak.
Ee, bu ne bakayım? Bu ne? Ay böyle biniyoruz.
Kızım o ama o küçük, o sana olmaz ki, onu bırak anneciğim. Bırak onun küçüğü, büyüğüne bakalım dur.
Çok.
Küçükken vardı Bahar senin bundan, hatırlıyor musun?
Aa bak babaanne.
Evet, babaannenin makarnasından. Gel bakalım, bak bak şu tarafta daha güzel oyuncaklar var Bahar. Bak şu tarafta gel bak bak bebek arabaları var, gelsene bir bu tarafa. Bak şurada.
Evet arabaları.
Baksana.
Evet ama ben şunu
Bahar ne istiyorsun? Ne istediğin belli değil anneciğim. Ne istiyorsun?
ben
Ne istiyorsun? Hadi göster. Hadi göster hangisi? Oyuncak tablet mi? O gerçi ama oyuncak mıymış bu? Dur çıkartma içinden. Çıkmaz bakalım nasılmış dur. Aa Bahar baksana çalışıyormuş. Dur bakalım. Heh. Bahar anneciğim ne istedin bir?
bugün, bugün bir...
Aa Hugo Wuggy'nin oyuncağı varmış Bahar burada.
Anne ama canlıdır.
Anneciğim hayır canlanmaz bu ya.
Anne bak şurada da renkli toplar varmış. Eskiden köyde vardı değil mi?
Ay Bahar anneciğim.
Domuz domuz domuz.
Bahar baksana ne kadar çok top varmış burada.
Lütfen alalım.
Bahar anneciğim burada aman Allah'ım Bahar baksana şu taraflarda da çok toplar var, gördün mü?
Oo, ne buldun?
Ne buldun anneciğim? Bahar senin küçükken bundan vardı, hatırlıyor musun? Dur yavaş ama öyle yapma, kırarsın, bırak. Onu bırak dur. Gel.
Ay başım döndü.
Bahar baksana. Bahar gel gel bak bu tarafta kovalar var. Hani kova istiyordun sen. Aa Bahar şunu hatırladın mı? Hani oyun oynuyordu bu, şarkı söylüyordu, hatırladın mı?
Böyle bir şey diyor.
Nasıl dans ediyordu bir göster bakayım arkadaşlar. Ayağa kalk bir göster. <laughs> Nasıl dans ediyordu? Bir göster bakayım bana. Nasıl dans ediyordu? <laughs> Ya aa bak bir sürü bir de popitler varmış. Kelebekli popit var şurada.
Ama ben sevmiyorum zaten.
İstemiyor musun popit?
Anne, anne oynayabilir miyim?
Oyna hadi. Bahar baksana daha burada bir sürü bir sürü oyuncaklar var. Baksana Bahar ya. Anneciğim oraya niye attın, bize kızarlar, dur. Onu yerine koyalım. Dur şunu şöyle yerine koyalım. Bahar dinozora bakar mısın? Kırmızı bir dinozor var burada kocaman. Bahar. <gasps> Wow, ay çok korktum ben. Ne yapıyorsun Bahar ya? Gördün mü annem oyuncakları? Kızım ne istiyorsun Bahar ya? Hiçbir şey istemiyorsun. Ne istiyorsun? Bak onu da bozdunuz böyle. Dur. Dur bırak şunu da.
Oo bu ne?
Allah'ım yarabbim. Bahar. Bahar bana bak bakayım bir.
Poppy.
Bana bak. Hangisini istiyorsunuz? Banu Alya Popit'im var evde anneciğim. Bir bay bay yapın arkadaşlarınıza.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.